Herkese selam arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız hem kutlu olsun hem de Wolf Team'de bir fırsat geçti elimize. Neden diyeceksiniz? Çünkü K paketinde nerede? Bu neymiş lan bu? O G fırsatı var. Tabii ki de on beş lira attım. Bak direkt yedi bin nakit geldi. üç yüz de bende vardı. Bir de şuradan neredeydi? Aura. Aa, pardon ha. Aynen Aura ile Nitro, bunlar çok güzel kasadır. Normalde daha pahalı ama burada iki bine ucuz. Bunu da aldık. Şimdi bunları açacağız. Bunlardan neler çıkacak? Ha, direkt envantere geldi. İlk önce en dandikten. Dandik değil aslında bu ama aralarında en dandik bu. Direkt bunları açalım. Bu kutuların içindekini açmakla sonra uğraşırım. Şimdi şu neyi açalım? Garanti süresi eşya var. Megatron'u bir açalım. Bundan zaten bir şey çık-, çıkmıyor diyecektim. <laughs> O G S A çıktı. Bunların hiç çıkacağını farz etmezdim. Şimdi yüz seksen gün kutusuna geçecek. İnşallah güzel karakter çıkar. Ya bu zaten sınırsız bende ya. Çok kötü oldu. Hocam kötü çıktı bu. Şimdi bundan bakalım, inşallah güzel bir şey çıkar. Zaten bu çıkmıştı bende ya. Ya bu güzel oldu ama. Kurt bakımdan iyi bu. O G kutusu bakalım, inşallah set çıkar. Aynen, bir günlük çok güzel oldu. Bu kötü oldu ya. Şimdi Nitro'dan açalım. Nitro iyidir. İnşallah O G karakteri çıkar yani. Çok şans bir mesele ama. O G tabancası. Büyük ihtimal çıkmayacak gibi duruyor. Aynen. Son kutu. Bir tane daha Nitro verdi. Aura'dan bir O G set beklerim ya. O G Pro set. İnşallah çıkar. Neon silah. iki milyon G P. Ulan bu bile çıkmadı ha. Son bir kutumuz var. Açalım bakalım. Çıkmadı.